Arkadaşlar animasyonlar nasıl yapılır onları da size gösterme, göstereceğim. Ama o kadar animasyon yapıyoruz. Videoya beğenip abone olmuyorsun. Zaten beğendiysen o zaman videoya geçelim. Bakalım la. Bir bakalım nasıl bir şeymiş. Bakalım bismillah. Ay ananı, çok, çok hızlı. Lan çok hızlı. Oh. Aga ev lazım da. Nereden bulacağım ben şimdi evi ya? Aa bakın şurada bir şey var. Harita var lan burada. Lan! Oha! Evlere bak lan. Bunlar çok küçük. Var mı lan bir tanesine girebileceğim? Oğlum ağaçlara bak. Harbiden güzelmiş ama bana bir ev gerekiyor. Hem de acil bir ev. Hmm. Ya şimdi bir ev seçsek. Hemen de kiraya patlatacağız parayı ya. Nerede ya? Hadi. Ev yok mu cidden? Aa bak bu olurmuş. Hadi girelim içine. Takip ettim ve buraya gel. Oha! Aga ciddi misin? Bu inanılmaz aga bu. Ben bir, ne? Bu ev şimdi benim mi lan? Oley beleş villa aldım. Uh! Ama şuradaki örümcek ağlarını anlamadım. Büyük ihtimal başka bir şeydir. Hadi bakalım. Şimdi ne yapacağız bir merak ettim. Şimdi evi bir gezelim. Hmm. Burası salonlu galiba. Bakalım burası neresiymiş. Bir dakika bu ne lan? Ya bir açamadım. Oğlum bura nere? Açılmıyor kapı. Neyse. Kilitlidir büyük ihtimal. Oo. Tamam burası mutfak büyük ihtimal. Tamam burası mutfak. Buraya neresi? Burayı bilmiyorum. Büyük ihtimal oyuncu oda. Hmm. Başka bir şey bakalım. Burada da salon var. Hmm. Abi salon daha var lan. Ha buna bakmıştık. Evet artık bu evde yaşayacağız. Daha fazla böyle videoları gel hep bu videolar hep bu evde geçecek bundan sonra. Şimdi başka neler var bir bakalım. Ve bu dev evde burada bir havuz var. Hani anlamadım gitti. Yani bu kadar koskocaman bir evde niye havuz var anlamadım. Bak, uuu, of. Çok Dedim ki bu evde tek başıma yaşamak istemiyorum. Keşke bir ev arkadaşım olsaydı. Oo, havuz sonrası duş yeri galiba burası. Ya da abdest alırız burada. Gelin abdest alalım. Oo, abdest alıyoruz. Elleri ayakları yıka. Peki tamam. Abdesti aldığımıza göre şimdi ne yapacağız? Hmm, eve gidip uyumak istiyorum. Sonra şehri daha da keşfederiz. Hadi bakalım. Hemen yatmaya gidiyorum.